Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Xiomi cihazlarda, Xiaomi'nin cihazlarında uygulamaları çift nasıl yaparız onu hızlıca göstereceğim. Xiaomi'de bütün neredeyse tüm uygulamaları çift yapabiliyoruz. Çok büyük bir özellik. Bu Samsung'da ve diğerlerinde yok. Sadece onlarda yazışma programlarında oluyor. Diğer videomuzda Samsung'ları da anlattık. Hızlıca göstereyim arkadaşlar. Xiaomi cihazımızdan şuradan ayarlara giriyoruz. Ayarlarda aşağılarda uygulamaları bulacaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi uygulamaları tıklıyoruz. Uygulamalardan sonra direkt karşımıza çift uygulamalar geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar WhatsApp, Instagram, Facebook bunlar var ve bunun dışında bütün programlara burada olanak tanıyor. Gördüğünüz gibi sahibindeni bile iki tane yapmamıza izin veriyor. Ben Vakıfbank'ın burasını tıkladım. İki tane yapmasını şöyle tıkladığınızda zaten soruyor çift uygulama oluşturuluyor diye. Ben Vakıfbank örneğin iki tane yaptım. Şöyle göstereyim. Çıkıyorum ve gir burada değil. Buraya girdiğimde gördüğünüz gibi iki tane farklı Vakıfbank uygulamam var ve ikisinde de farklı hesapları kullanabiliyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. İki farklı hesabı iki farklı uygulamada kullanabiliyoruz. WhatsApp'ı da aynı şekilde, diğer programları da aynı şekilde.